Bir akşamdan bir akşama merhaba demeden daha bu gitmeler gitmeden.
Söndüm geceden ateş gibi, bu saf güzellik nasıl olur yalan kokar leş gibi. Beni böyle boynu bükük yapabilen tek kişi. Çok üzgünüm artık çavo şeytanla kardeş gibi. Tüm sınırları sikeyim bizi engeli taptıran. Bu eller mi tetik sıkıp yarın yemek yaptıran. Ve bu hayat mı onlar gibi pencereden baktıran. Lan bu kaçıncı karar oldu gençliğini yaktıran. Benden alacağını aldın, alacağın olsun. Bak bu benim kalbim, salıncağın olsun. Her şeyimiz vardı bir de kariyer mi olsun? Hayallerim vardı, alacağım olsun. Bak dünümde vardın, yarınımda yoksun. Masalı haklı çıkardık, alacağın olsun. Ben her zaman zordum, sen de şimdi zorsun. Beni benle bıraktın ya alacağın olsun.
Penceresiz kaldım anne, duvarlar konuşmuyor. Başımda iki polis, her şeyi konuş diyor, işi ver, payı çöz, adam saat yoldan dön. Maalesef de memur abi, böyle adam olunmuyor. Fark etmiyor abi, kral baba dayı demiştim ya, etten kemikten en kral kabadayı. Evet semtim dere yolu ok meydanı, hepsi geldi üstümüze ama biri yıkamadı. Hasım sahibiyiz ondan mahkum olduk semte, benim cami dışında başımı göremezsin yerde. Değil kula ettim sade Allah'ıma secde, sonu ölüm olsa bile sakın boyun eğme.